yirmi altı Kasım iki bin yirmi beş değerli dostlar, e, aşı bağlarını çözeceğim. İbrahim Yıldırım'ın evinin önündeki bu erik anacına e, erik aşısı yapmıştık. Yani şu ana kadar gelişen en iyi ikinci aşım diyebilirim erikte. Erikler çok hızlı gelişiyor. Bakın şunun uzunluğuna bakın değerli dostlar. Harika gelişmiş. Burada da var. Bakın boyu nereden baksanız bir, iki, iki buçuk, üç metre var neredeyse. üç metreye yakın yani. Harika gelişmiş. Ki nasip olursa seneye bunda ben meyve olacağına inanıyorum. Ee, bu aşımızın benim için en önemli özelliği bu mürdüm eriği değerli dostlar. Mürdüm eriği de çok değerli bir erik. İnşallah başına bir şey gelmez. Bunu muhafaza ederiz. Bunların ikisinin de çalışmasını farklı e, videolarını farklı çektim. Yani bunun yapımını ayrı, bunun yapımını ayrı e, çekimlerini yaptık ama bunları birleştireceğim değerli dostlar. Şimdi aşı bağlarını çözeceğiz. Ondan sonra da ip yardımıyla bağlayacağız. Evet, aşı bağlarımızı çözdük değerli dostlar. Bakın gördüğünüz gibi kallus tabakasını ta şuradan bakın buraya kadar oluşturmuş. Bu da harika oluşmuş. Bu daha güzel oluşmuş. Yani şuradaki açık alan bir iki seneye kadar Allah'ın izniyle kapanır. Gelişimi mükemmel olmuş değerli dostlar. Bakın söylediğim gibi neredeyse üç metre var değerli dostlar. Yani erik hızlı gelişen bir anaç. E, armut da öyle ama bu erik şu ana kadar yaptığım Kenan Tural, Aslıhan e, Tural çiftinin bahçesindeki erikten sonra en iyi gelişen aşımız. Bakın burada dört tane aşı kalemimiz gelişmiş. Burada küçük bir dal var ama bunu e, en azından şuradan kesip e, bu kallusu oluşturuncaya kadar e, bekleyeceğiz. Yani e, burada Angelika erik ama bir iki, bir iki erik çeşidi daha yapmıştım. Ama şu Angelika diye biliyorum değerli dostlar. Burada da Angelika eriği var ama diğeri farklı olabilir. Gelişimi harika olmuş. Bakın şöyle uzaktan ne kadar uzandığını da görüyorsunuz. Ee, Angelika eriği bu sene yedim değerli dostlar. Bursa'dan Ernal kardeşim sağ olsun getirdi. Tadına baktık. Yani seneye Allah izin verirse e, aşı kalemi buradan en az iki tane aşı kalemi rahat çıkar. Bakın şunlardan güzel aşı kalemleri çıkar. Bunları da buradan alıp başka yerde değerlendireceğiz. İnanın bu bile e, dışarıdan getirdiğimiz aşı kalemlerinin ne kadar faydalı olduğunu da gösteriyor. Burada tutturduk. Buradan alıp başka bir yere e, çoğaltacağız. Ve ne olacak? Bundan sonra da başka yerden Angelika eriğin aşı kalemini istememize gerek kalmayacak. E, harika olay bunlar.